Salam igitler. Al Analitik kanalina hoş geldiniz. Tehli Rikmejiklikler. Videosimizda. Video bilen devam etmezden. Ozal kanalimize azilmagi ve videoni palaşmagi attan çıkarma. Köp Sakbolu aktör Mert Ramazan Demir. Aynda Keselhanada dudansiz ikilandan sobaş habarlar verdi. İsakin adamları habarlarına gör. Afra Saraçoglu'nu gissakli görmelidigi öjreniliptir. Birinci minutlap hastahanani koridorları izarlan Demir. Lukmançilik işgirlerini ve maşkalasini arasında uli alada döretti. Bu vaka Mert Ramazan Demir dudansiz barlak için hastahana geleninde başlandı. Şelerde bolsa. Asuda barlagi erine aktörü Afra Saraçoglu'nu dudansiz görmek istegi. Hastahanani işgirlerini gegaldırdı. Klosek'in adamları habarlarına gör, Demir. Afrani yizigiderli gözbidir ve her fırsatta adini gatalaptir, Afrani şu vakt göresim gel. Kesel hanadak dartginli pursatları. Sebitli beleki hassalar ve mihmanlar hem gördü. Sosyal ulgamlarda çalt aradilan suratlar ve videolar. Demiri agitasyasini ve Afra Saraçoglu'na bolan höjesini görkez. Magazine urnal izarlayları pursat ve tesciller bilen tescir azmaga başladılar. Mert Ramazan Demir'i dudansiz gahari vanküerlerini bilesi geliciligini döretti. Afra Saraçoglu'nun sonraki daimegi ünsü özüne çekti. İkisini arasında bolup geçen zatlar ve bu dudansiz duşuşki indip bolup bilendigi. Magazine urnal dünsinde bilesi gelicilik çeşmesi bolup kalar. O aralıkta, kabir çeşmeler Mert Ramazan Demir'i reaksiyasini di dugudaşlık ajda beleki vakalar septi bolandigi deredi. Aktörü Sagligi ve Afra Saraçoglu bilen tizeden düşüşmagi. Akin günlerde magazine urnal gün tertibinde agiklak etçege mezar. Aktör Mert Ramazan Demir'i hassanadak gahar gazabi. Magazine urnal dünsinde günü iköp gürlen mozuklarını birine öjüldü. Habarlara gör, Demir. Garaşılmadik aktada Afra Saraçoglu'nu görüp, yizigiderli barlak için hassahana bariptir. Keselhanani koridorlarını göz görtele gözden geçirende, Demir Afran'ı gözledi ve adini yizigiderli ses bilen gataladı. Lukmançılık işgirleri ve Töjereginki beleki hassalar aş aktörü dudansiz ve güçlü emosyonal gahargazabayna haran galdılar. Keselhanadak bu A G R pursatlar sosyal ulgamlarda tizaradı. Videozgayda Mert Ramazan Demir'i Afra Saraçoglu'na bolan istegini ve gapmangarşılıklı dugularını gizlemek için göreştigi A D'ye görkezil. Vanküerler video ve suratlara tescir azip.
Rakali gatnaşygy barada çaklamalar etdiler. Beýlekiler Demiri özüni alyp barşydy güýçli duýgy diýip düşündirdiler. Afra Saraçogluny soňraky diýmegi bilesigelijiligi hasam artdyrdy. Demire ýakyn adamlardan alnan maglumatlar, hassahana bolmagyny gaty streslidigini, lukmançylyk işgärlerini we dostlaryny ony köşeşdirmäge synanyşandygyny görkezdi. Klosekin geçmişdeki gatnaşyklary we Y G'den peýda bolmagy. Dudansyz emosional gahar-gazaba düşmäge synanyşan yzarlaýanlar üçin möhüm maglumatlary hödürlär. Mert Ramazan Demir'e Afra Saraçoğlu.